Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 103. Yıl dönümünü kutlamanın kıvanç ve mutluluğu içindeyiz. Atatürk'ün Bandırma vapuru ile İstanbul'dan hareket ederek Samsun'a geldiği gün olan 19 Mayıs 1919 tarihi milli mücadelemizin başlangıç tarihi olması sebebiyle oldukça önemlidir. Bir özgürlük ve bağımsızlık aşığı olan Atatürk'ün millet ile birlikte yok olma tehlikesini göze alarak başlattığı ulusal şahlanış, düşmanların ülkemizden kovulması ile nihayet arzu edilen sonuçla neticelenmiş, bizler bugünlere o günlerin çileli yıllarını yaşayan aziz milletimiz sayesinde gelmişizdir. Bizler millet iradesini esas alan ve ülkemizin yönetim şekli olan Cumhuriyete sahip çıkarak Atatürk'ün ilke ve devrimleri ışığında her zamankinden daha da ileriye gitmenin azim ve kararlılığı içerisinde olmalı. Teknolojiden en üst düzeyde faydalanarak ülkemizi ileri ülkeler seviyesine çıkarmalıyız. Atatürk'e layık olmanın ülkemize layık olmak olduğunu, Atatürk'ü sevmenin ülkemizi sevmek olduğunu sakın aklımızdan çıkarmayalım. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hepimize kutlu olsun.